Herkese merhaba arkadaşlar. Bak şu şerefsiz şu Susi Jopi arkadaşlar kulübümüzü dağıttı. Başkan yardımcılığı istedik, verdik ve tüm kulübü dağıtıp çıktı. Hemen bak böyle istek atıyorum. Kabul etmiyorlar. Ondan sonra demin bir kabul ettiler herhalde yanlışlıkla. Şey yaptılar. Takıma bir baktım şöyle çıkar lan şunu falan yazıyordu. Susi Jopi. Yani şu şerefsiz. Şerefsiz arkadaşlar şey yapın. Siz de bildirebiliyorsanız bildirin. Büyük ihtimalle bildiremezsiniz ama. Arkadaşlar bak. Brawl Stars'ın yetkililerine sesleniyorum. Şunu banlayın. Gelip kulüpte bize küfür etti. Ondan sonra da böyle şeyler yaptı işte. Supercell yetkilileri eğer bu videomu görüp de bunu banlamazsa bu şeyi, oyuncuyu, Brawl Stars'ın puanını düşüreceğim arkadaşlar. Ve Brawl Stars artık benim için bitmiş olacak arkadaşlar. Çünkü görmeniz lazım yani. Şunu yetkililerin banlaması lazım yani. Bak zaten şeyimizi de sessize aldılar. Bu arkadaşı görüyorsunuz, tüm kulübü dağıttılar. Sırf bizim kulüpten biriyle kavgalı olduğu içinmiş. Tüm kulübü böyle dağıttı. Ve şimdi o şuradan da video alacaktım, attılar şeyden. Burada oradan bana bir sövdüler arkadaşlar. Bugünkü videom, şimdilik videom bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Kulübümüze de girebilirsiniz arkadaşlar. Etiketi burada. Gelen herkesi başkan yardımcısı yapacağım bundan sonra. Kimseyi atamamaları için. Sadece atma yetkisi bende olacak. Hadi görüşürüz arkadaşlar.